Kaytan bıyıklı bir item tanıtımı çeker misin? Baba hemen çekerim. Bugün Destan'ın kralıyız. Bugünkü itemlerimiz Opal üç Dual, e, Amulet of S T R üç, dokuz Croset, bir tek kafalığımız Rap dört, onu da basarız. Taurus Ring üç, Ararat üç, Şaş üç, Tos üç, S S S S T R Draki, Lunar Warbelt, D K S sekiz, her şeyimiz var. Şu Aegis oyundaki en güzel item olabilir bu arada. Gerçekten Krowaz'a da çok güzel yatış-, yakışmıyor mu? Kombin olarak kızlar olay. <laughs> Gerçekten Krowaz'la falan çok yakışıyor ha bak. Şu oyundaki en güzel görsel. İyi. A P kaç? Ha onu söylemedim değil mi? Ee, dostlar şu an full defteyim. A P'm beş bin sekiz yüz altmış. Ee, şöyle chat box'ı kapatalım, rahat görün. Full S T R'ye geçtim. A P'm altı bin yüz sekiz. Şöyle defe geçelim. Of! Of! Allah'ım! O neydi kız? Çok mana çekiyorlar ama ya. Of! Of! Hemen geçeceğim dünya. Eline koluna sağlık kardeşim. Hemen geçeceğim.
The shadow rises, I walk through the valley.
Of! Akan N P'lere bak. Allah'ım.
Nothing take my, take my heart away. I recognize the powers as they rally.
Lan.
Call the names, I break them one by one and face to face. And I hear the voice of
Bu ne oğlum, kaç parti bunlar?
telling me not to.
Yine de ölmüyoruz. Helal lan bize. Kaç lan?
And I hear the spirit guiding.
Uf, güzel de vurduk ama e, elimizden gelen buydu. Hemen şöyle yazalım. Royal Lord'un. Moruk iyi izleyin, adam D K S kullanıyor zaten. Legal olduğu için anlayamıyorsun galiba. Çok hızlı çünkü diye. <laughs> Yok estağfurullah abi. Biri fazla düşmüş orada. Ben satayım. Bak ya çok uzak. Lunar ne veriyor gösterebilir misin müsait olduğunda? Söz göstereceğim. Öldüler. Lunar War Belt e, bu şekilde. Jamadar on bir, Sword, Club, Axe, Spear, Arrow. Hepsinden on bir şey veriyor. Neden üç değil? Vallahi bilmiyorum. Yoktur belki. Of. Of. Kafalı niye kitlememişler ya? Şurada Eros var, onu da kitlememişler ya. Bugün beni deniyorlar bence. Patlattı her yeri yine. on dokuz yirmi rap falan olabilir ya, tam hatırlamıyorum. Conning diye bir asastaydı ya. Her şeyde İbrahim Reis'te, İbrahim Kartal. Her serverda yapıyor şovunu. Hadi patla lan. Patla lan. Oy. İşte bu. Patlattık. Gelin lan buraya. Kral geldi oğlum. Human kralı. Aha mage. Ne yapıyorsun cüllük? Aa iki yedi la çocuk. Oğlum çocuğun fotoğrafı gitti. <laughs> Bu da gitti. Oğlum ne kadar çok şey bilmiyorum ya. Bu çocuk tor yememiş. Çocuk yemiş <laughs> mesela. Gel buraya. Kaçma. Abi yirmi kilo lan var ya. Bu ne ya? İçimde bir his bu P K'dan sonra yakında Destan'a geçişler başlayacak diyor. Abi ben ne zaman Destan'a girip yayın yapsam birkaç kişi yazıyor biliyor musunuz? Baba Destan'a geçtik falan filan muhabbeti dönüyor yani. Ananı satayım, kit yediğim yere bak. Ne olur açıl.
Zero'da falan dört yüz küsür sıra bekleniyor P K için. Abi birincisi gereksiz, ikincisi G B'si aynı değerde. Anladın? Kalmadı. Gruplarda adam üçündür can dostum. Herkes niye G M zannediyor kralı, ben anlamadım ama. Bu ay plus hedefini tutturmaya çalışacağız.
It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing.
Abi üç yüz K ne, benim cebimde iki yüz T L var, maaşa bir hafta, senin canın sağ olsun, bir şey olmaz.
Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now.
Uf.
Tides are changing.
Zıngıldıyor vallahi vurduğumuz yer. Aha oğlum şurası çok güzel. Keşke şuraya vurabilsek. Şöyle full S T R'mi taktım bak. Hadi aslanım.
Can't stop us now. We're not back in town, know what we're doing. Things
Oy! İşte bu. İşte bu. Atlattık orayı. Gördün mü? Oldu mu?